Bak Dortmund'u yendi.
Fix, fikstürü gelsin ekrana.
<clears throat> Dortmund'u yendi diyelim.
İlk Dortmund'da içeride başlıyor.
Batshuayi'ye doğru göz kontrol, vur vuruyor, vuruyor ve gol geliyor.
Yendi.
Ve Lahoz doksan dakika bitti diyor.
Gitti Ajax'a yenildi. Sıkıntı yok.
Evet.
İçeride Sporting'i yendi.
Gönderdi Batshuayi'ye. Aldı topu Batshuayi, gol! Rachid Ghezzal, Rachid Ghezzal, gol! Gelir mi gol Alex Teixeira? Maç bitti. Maç sonucu Beşiktaş üç, Sporting bir.
üç puan, altı puan.
altı yaptı. Geldi buraya. Şey gitti Sporting'e.
Deplasmanda
Sporting'i yendi.
dokuz.
dokuz yaptı değil mi?
Hı hı.
İçeride Ajax'la berabere kaldı.
Haller ama bayrak havada, offside.
on.
on. Dortmund Beşiktaş'ı yendi. Hiç sıkıntı yok. on puana çıkarsın.
En kötü ikinci olur diyorsun.
En kötü iki olur.
Ne yapıyor ya? Hasan.